Excel'de eğer işlemi olur da hücre biçimlendirmedeki formüllerde eğer işlemi olmaz mı? Evet, burada da olur. Şöyle ki elimizde şu liste var. Listede şunu yapmak istiyorum. 100'den büyükse de yeşil olsun, 100'den küçükse kırmızı olsun diyorum. Normalde şurada hatırlarsanız ne yapmıştık? Belli bir 3 nokta vardı. 3 noktanın 0 referansımızda 0'dan küçükse kırmızı, 0'dan büyükse yeşil yapıyorduk. Ama bu sefer rakamı ben belirliyorum. O zaman 3 nokta eğer formülü gibi bir işlem var. Tabii çok zor bir şey değil. Çok basit bir şey aslında. Zaten formülü burada görüyorsunuz. Gene bizim şu ham dosyamızı, ham biçimimizi tekrar alalım. Ctrl C diyorum. Buraya geliyorum, yapıştırdım. Yine biraz şunları ayıralım. Aramızda biraz daha anlaşılabilir olsun. Şimdi istediğimiz şey şu. 100'den büyükse kırmızı olsun dedim. Formatımız bu. Artık sıfırı referans almıyorum. Yine köşeli parantez içinde mantıksal soru yazıyorum. Diyorum ki büyüktür 100 yazdığımda artık pozitifteki sıfır referansı devre dışı kalmış oluyor. Benim yazdığım şu kurala göre noktalı virgüller işlev kazanıyor. 100'den büyükse bu işaret. Burası da yine köşeli parantez küçüktür 100 dediğimde de artık nasıl bir şekil yazacaksam o. Ne oldu? 100'den büyükse burası, 100'den küçükse bu. Burası ne oluyor? Burada 100 olduğunda eğer şu olsa koşul, değilse bu gibi düşünün. 100'ü dahil etmemiş oldum. Peki ne yapacağım? Yeşil yapacaktım sanırım. O da neydi? Renk 10'du. Burada ikinci koşul küçük olduğunda kırmızı yapacağım. 100 olduğunda artık burada mavi yapalım. Mavi olacak şekilde belirliyorum. Bunu seçiyorum. Ctrl 1 diyorum. Hücre biçimlendire. Buradan hücremi yazıyorum. Gördüğünüz gibi 120 yeşil yaptı. Mesela 100'ü mavi yaptı. Çünkü mavi seçmiştim. Burada bakın boşluk var. Bir bakalım belki ne olduğunu anlarız. Burada bakın şu boşluktan burada bir boşluk kalmış. Fark ettiğiniz üzere. Burada da bir boşluk var. Bu boşlukların önemini burada bir kez daha görmüş oluyoruz. Evet. Burada düzeldi. 100 yazdığımda buraya 100 yazarsam mavi olacak. 120 yazdığımda yeşil ama 100'den küçük 99 yazdığımda kırmızı olacak şekilde tasarlamış oluyoruz.